Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarların birinde bir bulutlar ülkesi varmış. Burada herkes mutlu mu mutlu yaşarmış. Atlas Yayıncılık'tan işte size bir yenilik daha. Her biri özgün ve birbirinden farklı yepyeni hikayelerden oluşan otuz kitaplık Atlas Özgün Çocuk Hikayeleri setiyle okuma seferberliği başlıyor. Hey çocuklar! Bu kitaplar farklı yorum ve sürükleyici konularıyla hayal dünyanızın derinliklerine adeta ışık tutacak. otuz kitaptan oluşan birbirinden farklı ve eğitici konularıyla Atlas Özgün Çocuk Hikayeleri kitap seti kalıplaşmış olan hikayeleri geride bırakarak çocuklarınıza yepyeni serüvenlerin kapılarını açıyor. Günümüz çocuk edebiyatının gözde yazarı olan Ebru Kantaş'ın kaleme aldığı bu hikayeler, sade dili ve bilinmeyen kelimelerin dipnot olarak düşülmesi sayesinde çocuklarınızın hem kelime hazinesinin gelişmesine hem de sürükleyici olarak kitabı çarçabuk bitirmesine yardımcı oluyor. Okullara, öğretmenlere ve çocuklara yepyeni otuz özgün hikayeyle kaynak arayışı sona eriyor. Çocuklar bu kitapları çok seviyor. Anneler, babalar, çocuğunuza en güzel hediye. otuz kitap, otuz farklı hikaye. Tamamı renkli ve resimli, toplam bin dokuz yüz yirmi sayfa.